Yaparsak bambaşka boyutta olacak zaten. Peki, masa dağınık biliyorum. Hoppa.
Pardon abi set.
Çok özür dilerim. Kamera ha, çok özür dilerim.
Kapıcıyız set. <laughs> Siktir.
YouTube çok bir saniye.
Canlı channel'a girdik.
Şu an YouTube'da canlı yayın, aman dikkat. Çok teşekkür ederim. YouTube'da canlı yayın, ses görüntü canlı gelecektir. Buyurun, yardımcı olacağım bir şey var mı?
Allah kahretsin.
Teşekkür ederim.
Suçsuzum polis bey.
Estağfurullah.
Karakol Hakim Şakir. Estağfurullah.
Müsaade ederseniz ben devam.
Allah kahretmesin seni kız.
Yapabileceğim bir şey var mı sizin için?
Oyun channel mı bu ne?
Ha?
Oyun canlı kamera.
Yok. Soru cevap yapıyoruz, sohbet ediyoruz şu an.
Ha.
Evet.
Ne sordunuz en son?
Bir şey sormadım ben size. Siz direkt geldiniz.
İyi sizden selam getirmişim selam.
Okey. Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Aleyküm.
Görüşürüz.
İzliyorum ben.
Sağ ol.
İz ben be.
Memnun oldum. Tamam, orada okey, kutu var arkanızda, dikkat.
Pembe aldım. İz diyorum.
Okey ama.